Ve bu konuda hükümetin niyetine İzmir'den bir itiraz yükseldi. Hatta söylemiş miydim size? Geçtiğimiz haftalarda bir maça gitmiştim. Fenerbahçe maçına, Olympiakos maçına, Doğan Şentürk'le. Orada Dünya Gazetesi'nin yöneticileri de vardı. Sanayi Bakanı Varank onları görmüş. Çünkü o gün iki gün üst üste manşetlerdeydi. İtiraz etmiş o manşetlere Sanayi Bakanı. Eğer arzu ederse bir gün buraya da gelebilir Sayın Varank. O S B'ler konusunda bu nereden çıktı, ne yapmayı düşünüyorlar? Bunu da tartışma imkanında bulunabiliriz. Sizlerin aracılığınıza ona da açık bir davette bulunmuş olalım. Devrim. O S B'lerin özerkliğine son verilecek. Bu da Tekirdağ manşeti. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın üzerinde çalıştığı dört bin beş yüz altmış iki sayılı O S B kanununda yapılması planlanan değişikliklerin mecliste kabul edilmesi halinde organize sanayi bölgelerin özerkliğine son verileceğine değinen kent bilimci Semanur Saygın Özay, O S B yönetimlerinin sanayicinin hakkı olduğunu vurguladı efendim. Bakın, dün yaptığımız konuşmadan sonra bana yazılı olarak da gönderdi ama ben yazılı ile yetinmedim. Ender Yorgancılar'dan, İzmir'den geldi. Bakın, bu tasarıdan vazgeçilmesi, eğer ki görevini kötüye kullanan O S B yönetimleri varsa denetimlere gereğinin yapılması olması gerekir, gerekendir diyor. Yani O S B'lere dokunmayın diyor. Onların yönetimlerine dokunmayın. Eğer bunu yaparsanız demoralize olurlar ve motivasyonları azalır diyor İzmir'den Ender Yorgancılar Başkan.